Mimarlık öğrencilerinin bir proje üzerinde çalışırken çeşitli becerilere sahip olmaları gerekmektedir. Ancak, mimarlık mesleği hala çok yönlü bir yaklaşım gerektirir ve bir projenin tamamlanması için birçok farklı beceriye ihtiyaç duyulur. Bilgisayarlar, yazılımlar ve diğer teknolojik araçlar, mimarların tasarımlarını daha hızlı ve etkili bir şekilde oluşturmalarına yardımcı olabilir. Ancak, mimarlık sürecinin bazı temel parçaları hala el becerisi ve elle çizim gerektirir. Ayrıca el becerisi ve model yapımı da mimarlık öğrencilerinin görsel ve mekansal anlayışlarını geliştirmelerine yardımcı olur. Mimarlık eğitimi, öğrencilere bu becerileri geliştirme ve teknolojiyi tasarım sürecine entegre etme fırsatı sunmalıdır. Mimarlık eğitimi, öğrencilere hem geleneksel becerileri hem de teknolojiyi kullanma yeteneklerini kazandırmalıdır.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.